Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bitcoin kırk yedi bin seviyelerini aştı. iki saat önce kırk dört bin yedi yüzdeydi ve hani kırk beş binin üzerine çıkarsa, e, pek çok işlem açılacağı belli olmuştu. Herkes böyle peş peşe açıklamalara başlamıştı. Neden oldu diye merak ediliyor. Fed'in dün başkanı Powell'ın yaptığı açıklamalar çok önemli oldu. Regülasyonun uygun olduğunu, yani regüle edilmelerini, yani bir şekilde üzerlerinden vergi alınmasının mantıklı olduğunu ama, e, yasaklamaya niyetleri olmadığını söyledi. Zaten ben Amerika'nın Çin gibi, e, yasaklamaya meyilli olduğunu düşünmüyordum. Çünkü çok uzunca bir süredir aslında istemem yan cebime diyen bir Amerika vardı. Şu anda, e, bunu da görüyoruz. Şimdi e, Bitcoin tabii şöyle bir şey oldu. Aradaki <clears throat> merkeziyetsiz borsalar özellikle değer kazanmışlardı birkaç gündür. Neden? Çünkü Çin'in yasaklamasıyla beraber işte, e, merkeziyetsiz borsalar, e, D Y D X, OneInch, Uni, Sushi gibi merkeziyetsiz borsalarda çok ciddi, e, etkiler olmuştu. Pozitif etkiler olmuştu ama şimdi Çin'den peş peşe haberler geliyor. Evet, yasaklı. Bazı borsalar tamamen Çinli telefon numaralarına ait olanları tamamen ortadan kaldıralım diyorlar. Bir kısmı da diyor ki şimdi yeni gelecek olanlarını kabul etmiyorum ama arkasında olan, arkada eskiden gelme olanlarını hani geçmişe dönük verilen haklar alınmaz havasında e, tutacağım diyor. Peş peşe burada borsaların durdukları yerle alakası var. Sonuçta Çinli kullanıcıları askıya alıyor olmaları onların V P N'den veya başka yerlerden, e, girmeyeceği anlamına gelmiyor. Ben her zaman kripto yatırımcısıyla savaş açamazsınız. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan demişti ya, hani biz savaş açacağız falan, bununla savaşımız var diye. Açamazsınız çünkü bu insanların gerek V P N gerek başka yerlerden hesaplarına ulaşmak, bilinmeyen cüzdanları hareketlendirmek gibi nitelikleri var. Yani o yüzden bunlar kolay kolay da olmuyor. O yüzden savaş açmak yerine regülasyona okey ama yasaklamaya hayır diyerek daha mantıklı olabilir. Şu anda carry trade'in sabahki yayında söyledim. Neydi? İnsanlar düşük faizlerle aldıkları paralarla belli bir yere kadar borçlanıyorlar ve ondan sonrasında da ne yapıyorlar? Yüksek faiz veren bizim gibi, Brezilya gibi, Endonezya gibi sekiz tane ülkeyi kapsayanlar da daha fazla gelir elde ediliyor diye. Ama şimdi Türkiye'nin ciddi anlamda hareketliliğinden dolayı açıklamaları siyasetle iyice peş peşe geliyor olmasıyla, yani Merkez Bankası'nın kendi kararlarını vermeyip yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararlarını savunduğunun piyasada artık idrak edilmesiyle beraber bunlar ne oluyor? Ee, kayışa geçti. E, gram altında beş yüz liranın üzerindeki duruşların ben gerçekçi ve kalıcı olabileceğini düşünmüyorum. Şu anda dolardaki artıştan dolayı, yani dolar sekiz yetmiş olsa sizin elinizdeki, e, şey altı gram altınlar dört yüz seksen ikiye kadar düşebilir. Hatta düşeceği yer dört yüz kırk ikileri bile göreceğimiz zamanlar olacak. Ama tabii ki bu faiz arttırımına ihtiyacı var ve e, bir paranın girmesine ihtiyaç var. O paranın nasıl gireceği de inanılmaz muamma. İnsanlar kesinlikle piyasaya işte <clears throat> şeylerinin altındakini e, vermek istemiyorlar. Yastıklarının altındakini vermek istemiyorlar. E, bu da e, farklı yollardan gelmesi gereken, belki bir projeler, belki yine bir şey satılarak gelmesi gereken paraları e, gündeme sürmemize neden oluyor. Merkez Bankası'nın rezervleri yüz yirmi iki milyar dolar olundu ama burada hiçbir şekilde net bir rakama bakmamalıyız. E, swaplar ve rezervler gerçekten çıkartıldığında ne olduğuna bakmamız gerekiyor. Ben rezervlerin de toparlandığının, e, toparlandığının demeyeyim ama bizi uzun süre idare edecek kadar, özellikle bu yüksek enflasyon ve düşük faiz kanalına girerken, yeni büyümeye girerken, kredilerde krediler alınabilsin diye e, faizler düşürülüp ama hala kredi faizlerine yansımadığı görüldüğünde ne olacağını bilmiyorum. Ethereum düşer mi? Bana göre bu artış evet güzel, güzel bir artış ama ben e, sert bir sıçramayla hacimli arttığını düşünmüyorum ve gene tekrar kendini kırk dört bini seviyelere atabileceğini düşünüyorum. otuz ile otuz üç bin ile otuz sekiz bin arasında otuz dokuz bin yedi yüz olabilir, işte e, farklı olabilir ama bir otuz binlilere de mutlaka gelecek. Ekim ayında, Ekim ayının e, cazibesine pek fazla kapılmayalım. Hep dikkatli olalım diye düşünüyorum. Çünkü Ekim ayında genel olarak baktığınızda, yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam daha doğrusu iki bin on beşte bir düşüş var. Geri kalanlarında hep böyle yeşille kapanmış bir e, şeydeyiz, aydayız. elli bin elli binin üzerine rahatlıkla çıkacaktır ama dediğim gibi Ekim ayından sonrasına bakmak lazım. Bu sürede e, AVAX'ın işte Comp'un, bu arada Comp'la ilgili de biliyorsunuz bilinmeyen bir aktivite olduğunun altını çizdi. Comp da açıklama yaptı. Ee, ve işte üzerinde çalışıyoruz dedi. Şu anda diğerlerinin söylediğimiz işte D Y D X, One Inch, Uni, Sushi gibi veya Chainlink, e, blok zincire sıfırdan birinin Introduction to Crypto yapabildiği, Introduction to Blok zincir yapabildiğimiz Chainlink'in de kesinlikle e, düşüşüne lütfen çok fazla takılmayın. Bunlar zaten şu anda Bitcoin'in birazcık bastırdığı şeylerden gidiyoruz. Bunların hepsi de etkili olacak. Yani korkulacak, üzülecek bir şey yok. Bu sert bir artış. Bitcoin genelde bu kadar sert arttığında mutlaka diğer altcoin'leri baskılar. Daha doğrusu baskılamaz. Yanında biraz çeker ama şu anda bir Bitcoin'in ne yapmaya çalıştığını görmek lazım. kırk beş bin üzerine kendini atacağı muhakkaktı ama kırk yedi binli seviyelerin üzerine güzel atması güzel. kırk sekiz binde bir diren destek var. Oradan sonrasında nasıl çalışır bilmiyorum. Ama elli bin doların üzerine kendini yakın kısa süreliğine de atabilir. Mumlar önemli. Aylık kapanış iyiydi. Ne olursa olsun iyi kapattı. O yüzden pozitif bir Ekim ayındayız. Bakalım bereketli olsun. Dikkatli olmakta fayda var. Oyunların içine girdiği işte A X gibi veya Oyunlarla N F T'leri, N F T'lerle yeni pazarları e, birleştirenler mantıklı olacak. Önemli olan kapanışlar. Bu gece şimdi ilk bir Ekim e, gece üç e, kapanışı önemli. Bakalım neler olacak. Zaten farklı bir şey olursa da açarız. E, ben artışın elli bin doların üzerine elli iki bin, elli bir bin lere kadar çık. elli bir bin sekiz yüzde yine e, bir oynaması var. Bakalım nereye gidecek ama e, bu Fed'in tabii ki açıklaması çok önemli. Amerika'nın yine arkasında olduğunu gösterdiği için elli bin doları güzel hacimli bir şekilde aşacağına inanıyorum. Ama Ekim ayında çok volatil bir dönem var. Özellikle şimdi Çin'deki yaşananlardan sonra Amerikan dolarına yönelinmesi, Amerikan dolarına yönelinmesinden sonra e, Fed'in desteklemesi falan, bunlar tesadüf değil. Ben zaten hiçbir zaman gerçekten Amerika'nın Fed'e karşı, Amerika'nın Bitcoin'e, kriptoya karşı olduğunu düşünmedim. Aksine çok ciddi anlamda madencileri yanına çekmek için böyle bir iyi polis kötü polis oynadığını düşünüyorum. Ne Janet Yellen'ın, ne Jerome Powell'ın, ne de o Fed başkanlarının karşıtı olduğunu düşünmüyorum. S E C'in başındaki isim Gary bile e, sevdiğini söyledi. Sadece bankalara nüfuz etmediği sürece ve bankalarda da ben on dört Kasım'a doğru Ekim ayının içerisinde belki bir Bitcoin E T F'inin de e, kabul edilebileceğini düşünüyorum. Bit Ethereum'u düşük seviyelerden almak için bence şu anda çok pahalı. Bir genel olarak nereye gittiğini görmek lazım. Bugünün kapanışı, gece üç kapanışına bir bakarak önümüze bakalım diyorum. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beklentilerinizi yazmayı unutmayın ki daha fazla insana erişelim. Yarından itibaren de para kripto için güzel güzel çekimler yapmaya başlıyoruz. Bizi orada da yalnız bırakmayacağınıza eminim. Görüşmek üzere.